Bu evdeler, onları alalım. Hadi gel, giriyoruz içeriye. Şu asker kaçaklarını alalım. Asker kaçakları çıkın ortaya.
Ha? Bu ses ne? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ali ve Efekan hanginiz?
Biziz komutanım. Emredin buyurun.
Emredersiniz komutanım. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Asker, şınav pozisyonu al.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bu askerler neden geldi bize?
Asker, şınav pozisyonu al dedim sana, çabuk. Hadi bakalım, 1, 2, 3, 4, devam, 5.
Çekiyoruz komutanım. Çekiyoruz işte. Of ne oluyor ya?
Aferin, güzel, devam et, devam et. Bir sağlık sorunları yok gibi gözüküyor Ali ve Efekan. Asker kaçarsınız, yürüyün. Askere gidiyorsunuz, yürüyün.
Komutanım ne oluyor ya? Nereye götürüyorsunuz komutanım? Böyle askere mi götürülür? Komutanım durun durun.
Komutanım tamam tamam komutanım, biz kendimiz bineriz. Komutanım ne oluyor komutanım, ne oluyor? Anneciğim, anneciğim gidiyoruz biz. Dedeciğim nereye gidiyor bunlar dedeciğim?
Askere gidiyorlar kızım, askere.
Vay be, demek ki askere böyle gidecektik.
Çocuklar dikkatli olun, çocuklar dikkatli olun. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz babaanne, görüşürüz dede. Evlat kardeşim seni seviyorum. Görüşürüz kardeşim, görüşürüz, biz gidiyoruz.
Tamam çocuklar tamam, ziyarete geliriz, ziyarete geliriz.
Hüseyin sür, şu kaçakları bir an önce askere götürelim.
İşte gidiyoruz Ali abi. Görüşürüz dedeciğim. Görüşürüz babaanne. Evlat görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Vay be, böyle askere gidecektik demek ki. Vay be. Komutanım biraz yavaş sürün komutanım. Komutanım.
Ali, Efekan dikkatli olun, dikkatli olun. Birbirinize göz kulak olun orada çocuklar, göz kulak olun. Görüşürüz çocuklar, görüşürüz.
Ali abimle Efekan abim asker oldu. Sizce onlardan güzel asker olur mu? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Olurlar tabii. Onlardan iyi asker mi olacaklar? Helal olsun size çocuklar, helal olsun.
Efekan sıkı tutun kardeşim, sıkı tutun. Düşmeyelim şimdi asker giderken aşağı. Of of, ne yapacağız oğlum biz askerde, ne yapacağız?
Ali abi acaba askerde rütbe atlar mıyız? Ben de bordo bereli olmak istiyorum. Acaba olabilir miyiz ki?
Ne rütbesi oğlum, dur lan, daha askere bile gidemedik. Of of, daha ne yapacağız bilmiyoruz bile.
Askerler dikkat! Komutan Baldi çıkış yapıyor. Yeni askerler her an gelebilir. Onları burada bekleyeceğim.
Aç kapıyı devrem, asker kaçakları geldi.
Kanka kanka. Aha girdik askeriyeye kanka.
Oğlum hepimiz asker kaçağı mıymışız lan? Oo, haberimiz bile yok ya.
İyi bari beyler, askeriyede eğleneceğiz desenize.
İşte geldiler kaçak askerler, inin aşağı. Gelin bakalım buraya, gelin gelin.
Ana Baldi bırak, Baldi ne yapıyorsun?
Ne? Baldi mi? Ulan komutanım diyeceksin, hadsiz herif.
Ne? Komutanım mı? Baldi sen komutan mı oldun? <laughs> Şunu şekle bakın. Oh.
Komutanım ulan ben. Saygınızı bozmayın, gülmeyin karşımda, gülmeyin kafanızı kırarım, gülmeyin. Yürüyün şimdi içeriye yürüyün hadi.
<laughs> Baldi komutana bak, asker kaçaklarını nasıl dövdü.
Geçin ulan içeriye. Geçin üstünüzü değiştirin geçin. Komutan Baldi'yi takip edin. Gelin bakalım buraya, gelin gelin. İçeride hepiniz üstünüzü değiştirin. Sonra sizi eğitime sokacağım, eğitime. Hadsizlik yapmayın. Geçin içeriye. Değişin üstünüzü. Burası askeri hadsizler. Çabuk, bir dakikanız var. Komutan Baldi'yi kızdırmayın.
Baldi nasıl komutan olmuş oğlum, biz ne yapacağız burada?
Hadi oğlum hadi, bir dakikamız var. Alın şu dolaptan kıyafetleri alın.
Of arkadaşlar of.
Ali Ali kanka ben çok korkuyorum bu Baldi'den ya, komutan olmuş bir de.
Konuşmayın ulan, sizi dışarıda bekliyor olacağım. Çabuk.
Yürü Devrem, biz de gidelim şu diğer asker kaçaklarını yakalayalım.
Efekan, Ali, Alperen, Bebek Tepegöz, Bebek Asker hepsi asker olmuştu. Bakalım askeriyede başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Asker rahat. Neden üç kişisiniz lan? Diğer ikisi nerede? Rahat ol çabuk, hazır ol. Diğerleri nerede lan? Rahat ol. Rahat ol. Hazır ol. Evet devam et. Diğerleri nerede ulan? Diğerleri devam edin, rahat ol. Hazır ol. Aferin. Aferin.
Komutanım Bebek Tepegöz'le Ali abim kıyafetlerini bulamadılar. Aşağıdan almaya gittiler.
Susun ulan susun. Burada sadece ben konuşuyorum.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Dinleyin beni. Rahat ol çabuk. Evet hazır ol. Evet rahat ol. Hazır ol. İşte bu. Dediklerimi yapacaksınız sadece. Devam devam. Rahat. Çabuk rahat ol. Hazır ol. Asker geri takla attı. Aferin Alperen. Sen nasıl atamazsın? Kalk lan ya kalk.
Özür dilerim komutanım, geri takla çalışmamıştım.
Ya tamam rahat ol, hazır ol yaptırıyorsun da geri taklatmak ne?
Allah'tan biz atabildik kanka.
Bir daha yapıyoruz. Rahat ol. Hazır ol. Rahat. Rahat dedim, hazır ol. Ulan geri taklama at dedim ulan. Alperen kalk. Kalk ayağa, gel buraya. Ulan benim askerim nasıl geri takla atamaz? Nasıl ulan nasıl? Şınav pozisyonu alın. Çabuk şınav pozisyonu al çabuk.
Emredersiniz komutanım, hemen alıyoruz. Şuna çekeceğiz şimdi. 1, 2, 3. Of komutanım oluyor mu?
Kaç oldu asker?
Komutanım daha ilk günden ne yaptırıyorsunuz be komutanım ya? Kollarım acıdı şimdiden, acıdı.
Devam edin, ağlamayın, ağlamayın. Benim askerlerim güçlü olacak. Devam edin, devam edin. Askerler dikkat! Sırada parkur var. Bu parkuru en iyi yapan çavuş olacak. İlk başta Ali Cabbar başlayacak. Hazır mısın Ali Cabbar?
Hazırım komutanım. Hazırım, başlayayım mı?
Çavuş olursam arkadaşlarıma hep emir veririm. Bebek Tepegöz kanka senden olmaz ya.